İstanbul.
Yıl bin altı yüz otuz beş. Karaköy limanından yükselen pus, Galata Kulesi'nin etrafında sarmal gibi dönüyor. Gecenin tam ortasında, Ayasofya'nın kubbesinden aşağıya doğru akan sisin içinde genç bir adam yürüyordu. Üzerinde uzun kaftanı, belinde kılıcı, sırtında deri çantası, içinde eski bir defter. Evliya Çelebi. Henüz yirmi iki yaşındaydı. Babası derviş Mehmet Zilli, saray kuyumcusuydu. Evliya ise ilimle yoğrulmuştu. Arapça, Farsça, Grekçe, biraz Rumca bilirdi. Ayasofya'nın kubbeleri altında zaman geçirmeyi severdi. Ama o gece farklıydı. Gökyüzünde ay bile titriyordu. Birdenbire derin bir uyku bastırdı onu. Oracıkta Ayasofya'nın gölgesinde bir sütunun dibine yığılıverdi. Uykusu sıradan değildi. Rüyasında büyük bir meydanda buldu kendini. Yüzlerce minare, ışıl ışıl kubbeler, gökten inen bir nur ve nurun içinden çıkan bir zat. "Ne istersin ey genç?" diye sordu. Evliya titredi, diz çöktü ama dudakları sürçtü. "Şefaat ya Resulallah" diyecekken, "Seyahat ya Resulallah" dedi yanlışlıkla. Ve gök yarıldı, yıldızlar döndü, rüzgar uğuldadı. Ayasofya'nın taşları sarsıldı. Resul'ün yüzü tebessümle karıştı. "Öyleyse gez. Fakat yalnız yeryüzünü değil, onun altındaki sırları da." Uyandığında Ayasofya'nın kubbesinden süzülen ışığın altında bir gölge vardı. Elinde baston, üzerinde eski bir derviş hırkasıyla bir adam. "Seyr-i sülûk başlar delikanlı. Artık sen sadece gezgin değil, görücü olacaksın." Ve sonra kayboldu. Bir gece vaktiydi. Takvim bin altı yüz otuz iki yılını gösteriyordu. Evliya Çelebi henüz genç bir seyyahken İstanbul'un Eyüp tarafındaki köyleri ziyaret etmeye karar verdi. Maksadı halk arasında anlatılan tuhaf rüyaları, gece nöbetçileriyle ilgili olayları ve bazı eski tekkelerde anlatılan esrarengiz vakaları bizzat yerinde görmekti. O gece Ayvansaray yakınlarında mezarlığa komşu eski bir dergahta misafir oldu. Dergahın başındaki zat ona dikkatli olması gerektiğini söyledi. "Evladım, gece burada nöbet tutan askerlerden bazıları sabah uyanamıyor. Ne hastalar ne ölü ama akılları bir daha yerine gelmiyor. Sanki bir rüya görmüş gibi uyanıyorlar. Gözleri açık ama ruhları yok gibi." Evliya bunun üzerine kaleme aldı. Bu hal gayet acayip idi. Şeytan işi mi, cin işi mi yoksa bir hastalık mıdır anlamak istedim.
Gece yarısına doğru dergahın dışında nöbet tutan iki yeniçeriyi görmek için dışarı çıktı. Ay ışığı mezar taşlarını yaldızlıyordu. Hafif bir rüzgar vardı. Nöbetçiler ellerinde mızraklarıyla ayakta duruyordu ama hareketsiz. Evliya yanlarına yaklaştığında dehşetle gördü. İkisi de gözleri açık ama kıpırtısızdı. Yanlarına varıp seslendi. "Ey yiğit, uyuyor musun?" Ama cevap gelmedi. "Nöbet mi tutuyorsun, rüya mı görüyorsun?" Sessizlik. Birini dürttü. Adam gözünü çevirdi ama hiçbir tepki vermedi. Sadece şu cümleyi fısıldadı. "Onlar geldi. Taşın arkasında. Gözleri yoktu." Ve sonra tekrar sessizliğe gömüldü. Evliya bu halin sıradan bir uyurgezerlik olmadığını anlamıştı. Sabah ezanına kadar onların yanında kaldı. Fakat gece üç sularında mezar taşlarının arasından bir fısıltı duyuldu. Rüzgar gibi değildi. Sanki toprağın altından gelen bir dil vardı. Ardından dergahın çatısına yakın bir yerde kısa bir gölge belirdi. Evliya yazdı. Bir cisim gördüm ki insana benzemez. Uzun kolları var idi. Ayakları toprağa değmeden yürür gibi olurdu. Yanımdaki asker o an yere yığıldı. Kalbi atıyordu ama dili tutulmuştu. Sabah olduğunda asker kendine geldi. Lakin o günden sonra konuşması değişti. Sürekli şu cümleyi mırıldanıyordu. Gece gelenler bizimle konuştular. Onlar da bir zamanlar insandı. Evliya bu olayı detaylı şekilde seyahatnamesine geçirdi. Şöyle yazar. İstanbul'un Ayvansaray mahallesinde bir dergahta her gece nöbet tutan askerlerin ruhu esir alınır. Cin taifesinden bazı mahluklar gelir, onları rüya alemine çeker. Bazısı sabah döner, bazısı ise deli olur. Ben de o hale şahit oldum. Bir asker gözümün önünde çöktü. Sabah dahi kendine gelmedi. Bu hali yazmak boynuma borç oldu.
Kendi kervanını yiyen deve.
Gün kavruluyordu. Şam'a giden kervan çölde uzun bir yolculuktan sonra nihayet gece konaklaması için kamp kurdu. Ay yükselmişti. Kumların üzerinde soğuk bir ışık geziniyordu. Yorgun yolcular çadırlarına çekilirken hayvanlar da birer birer çöktü. Evliya Çelebi de o gece kervana katılmıştı. Yanında birkaç ilim ehli, birkaç derviş ve tüccar vardı. Onlarca deve, at ve katır, yüklerle doluydular. Herkesin içinde bir huzur vardı ama o deve hariç. Evliya, Kara Benekli diye tanımladığı o devi ilk kez Halep yakınlarında görmüştü. Boynu diğerlerinden uzundu, gözleri ise karanlıkta parlıyor gibiydi. Sahibine itaat etmiyor, bazen boşluğa bakıyor, bazen de kendi kendine hırıldıyordu. Bir derviş fısıldamıştı. Bu hayvan ya sabıkalı bir cinin oyuncağıdır ya da içine bir şey girmiştir. Evliya bu sözleri kulak arkası etmemiş ama önemsememişti. O gece her şey değişecekti.
Gece yarısı. Çöl sessiz. Ay tam tepede. Kumun içinden gelen hafif bir uğultu var. Tam o sırada korkunç bir böğürtü duyuldu. Ardından bir çığlık. Sonra bir deve daha, sonra bir bağırış. "Yetişin! Develer birbirini yiyor!" Evliya ve diğer yolcular fırlayıp çıktılar. Gördükleri manzara tarif edilemezdi. Karabenekli deve diğer bir devenin boynuna dişlerini geçirmiş, gözleri kıpkırmızı olmuştu. Köpükler saçıyor, hortum gibi dönen bedeniyle başka develere saldırıyordu. Zincirini koparmış, yükünü paramparça etmişti. Sanki bir hayvan değil, bir varlık olmuştu. Tüccarlar haykırdı. "Durun, o deve değil artık, ona cin musallat olmuş." Bir derviş bastonunu kaldırdı, Arapça dualar okumaya başladı. Ama deve geri çekilmek yerine ona doğru atıldı. O gece üç deve telef oldu. Diğerleri kaçtı, yükler savruldu. Karabenekli deve sabaha kadar bir an durmadı. Sonra birdenbire yere yığıldı ve sustu. Sabah olduğunda kimse deveye yaklaşmaya cesaret edemedi. Fakat merak baskın çıktı. Cesedine yaklaştıklarında devenin dili yoktu. Sanki biri ya da bir şey gece onun dilini kökünden kesip almıştı. Ağzında ne kan vardı ne de yara izi. Hiçbir iz bırakılmamıştı. Evliya bu olayı kervan yolunda yaşanmış ilahi bir uyarı olarak yazdı. Şöyle der: Cinler bazen hayvan suretinde, bazen onların içinde zuhur eder. Bu deve bir vakitler masum idi. Konya'da Yılan Adamın Sırrı. bin altı yüz kırk sekiz yılının sonbaharında Evliya Çelebi Konya'ya vardığında şehrin kenarında bulunan eski bir handa konakladı. Havanın soğumasıyla birlikte han sakinleri odalarına çekilmişti. Evliya hanın yaşlı kahyasıyla sohbet ederken garip bir şey duydu. "Şehirde bir adam var efendim. Yılanlarla konuşur. Hatta vücudunun altında pullar varmış derler. Bazıları onun lanetli olduğunu söyler, bazıları ise ermiş." Evliya'nın ilgisi derhal çekilmişti. Ertesi sabah sabırsızlıkla yola koyuldu. Şehrin dışındaki küçük bir mesire alanına gittiğinde halkın toplanmış olduğunu gördü. Ortada kırk yaşlarında, sakallı, garip bakışlı bir adam duruyordu. Adamın etrafında dolanan canlı yılanlar vardı ve o hiçbir korku göstermeden yılanlara su içiriyor, onları seviyor, adeta onlarla fısıldaşıyordu. Yılanlar o adamın elini, dizini, boynunu sarar fakat ona bir zarar vermezlerdi. Onunsa yüreğinde en ufak bir korku emaresi yoktu. Sanki bin yıllık dostlardı. Halk bu adamın adını Yusuf Dede diye anıyordu. Kimine göre bir evliya, kimine göre büyücüydü. Evliya Çelebi Yusuf Dede ile konuştuğunda şu cevabı aldı.
Ben ne büyücüyüm ne de evliya. Küçükken bir yılan beni sokmuştu. Tam üç gün baygın kaldım. Uyandığında onların sesini duyar oldum. Beni öldürmeyen zehir canımdan can oldu. Artık bana dokunmazlar. Evliya bu açıklamayı hem tıbbi hem de mistik olarak yorumladı. Belki de o adam gerçekten de bir tür zehirlere karşı bağışıklık geliştirmişti. Ya da halkın inandığı gibi doğaüstü bir değişime uğramıştı. Evliya Çelebi'nin defterinde yazdığına göre Yusuf Dede yalnız yaşamayı seçmişti. Onun yanına sadece yılanlar yaklaşırdı. Zamanla halk onu daha az görür oldu. Söylentilere göre bir gün Toroslara doğru yola çıkmış ve bir daha dönmemişti. Evliya bu olayın sonunda şöyle yazdı. Yılanla dostluk kuran bir kul görmemiştim. Lakin onun gözlerinde dünyayı değil, başka bir alemi görenlerin sessizliği vardı.
bin altı yüz kırk yedi yılının serin bir sonbahar gecesi.
Evliya Çelebi Bitlis'ten yola çıkmış, Van Gölü'nün serin rüzgarları eşliğinde yavaş yavaş Tunceli dağlarına yaklaşmaktaydı. Atı yorgundu ama gözleri merakla çevreyi tarıyordu. Derin vadilerin, sisli yaylaların arasında yaşlı bir dervişin anlattığı bir efsanenin peşindeydi. Oğul Evliya, Munzur dağlarında gece göğe yükselen bir kadın var. Uçmaz sanırsın ama yıldızlara dokunur. İnanmazsan gecenin en sessiz saatinde yalnız yürü de gör. Bu söz Evliya'nın zihninde yankılanıp durmuştu. O da bunun üzerine Munzur'a gitmişti. Munzur yaylalarına vardığında gökyüzü simsiyah bir örtü gibiydi. Ne ay vardı ne yıldız. Halk onu sessizlikle karşıladı ama gözlerinden bir şeyler gizledikleri belliydi. Bir ihtiyar kadın Evliya'ya sıcak süt uzatırken fısıldadı. Gece vakti sakın dışarı çıkma. Hele ki derenin kenarına yaklaşma. Uçan kadın gözünü görürse seni de kendine benzetir. Evliya bu tür uyarılara alışkındı. Defalarca perilerin, cinlerin, devlerin izini sürmüştü. Bu da onlardan biriydi belki. Ama içindeki huzursuzluk sanki bu hikayenin daha derin bir karanlığı olduğunu fısıldıyordu. O gece herkes yattıktan sonra Evliya sessizce han odasından çıktı. Ayakkabılarını eline almış, nefesini tutarak Munzur Deresi'ne yönelmişti. Soğuk bir rüzgar ağaçları yalarken derenin kenarındaki çalılıklardan hafif bir tını yükseldi. Bir kadın sesi, ince ve yankılı. Ama sanki hem ağlıyor hem ilahi bir türkü söylüyordu. Evliya çömeldi. Sazların ardından baktığında onu gördü. Kadın derenin ortasındaki taşın üzerinde duruyordu. Uzun siyah saçları suya değiyordu. Üzerinde beyaz bir elbise vardı ama ayakları yoktu. Bir anda kadın başını göğe kaldırdı ve derin bir nefesle havalanmaya başladı. Elbisesi rüzgarla birlikte savruluyor, bedeninden süzülen ışıklar yıldızlara karışıyordu. Ve sonra göğe yükseldi. Hiçbir şeyin yapamayacağı kadar sessizce. Evliya, nutku tutulmuş halde izliyordu.
Ertesi sabah Evliya bu olayı yaşlı dervişlere anlatmak istediğinde herkes başını eğdi. Sonunda köyün en yaşlısı olan Ağaca Nine konuştu. O kadın eski bir vefalı gelindi. Kocası savaşa gitmişti, dönmedi. Kadıncağız her gece belki döner diye derenin kenarında bekledi. Bir gece orada öldü ama ruhu hala bekliyor. Her dolunayda ya da yıldızsız gecede onu beklemeye çıkıyor. Ama artık ayakları yok, kalbi kederle dolu. Evliya yaşlı kadına döndü. Peki neden uçuyor? Ağaca Nine gülümsedi, fısıltıyla yanıtladı. O bir dua etti. Allah'ım bana onu gökten göster dedi ve göğe çıkmasına izin verildi. Lakin gökte aradığı kişiyi bulamayan bir ruh bir daha yere tam inemez.
Evliya Çelebi bu olayı seyahatnamesine şu sözlerle kaydetti. Munzur dağlarında öyle bir kadın zuhur eder ki yıldızsız gecelerde göğe yükselir. Görenlerin dili tutulur. Lakin o ruh bir aşığın bekleyişidir. Ey seyyah, oradan geçersen gece sus ve dua et.
Evliya Çelebi.
İstanbul'dan doğuya doğru uzanan tarihi İpek yolunda bir kervanla seyahat ediyordu. Kervanın önünde deve sürücüleri, arkasında yükler, ortasında ise yolcular vardı. Gündüz sıcağı kavuruyor, gecelerse soğuk ve sessizdi. Bir gece kervan ağır ağır ilerlerken kamp kurmak için bir vadiye uğradılar. Gece çöktü ve herkes ateşin etrafında toplandı. Evliya yaşlı bir kervancıdan bu bölgede geçenlere musallat olan gizemli misafirlerden söz ettiğini duydu. Burada bazı geceler kimselerin davet etmediği görünmez misafirler gelir. Kervanların yanına sessizce yaklaşır, kimse fark etmeden etrafı dolaşır. Gece yarısıydı. Evliya uykusu hafif ve tetikteydi. Aniden kampın biraz dışından ince bir ses duydu. Sanki birinin ayakları çıtırdıyordu. Kervancılardan biri sessizce doğruldu ve yavaşça ormana doğru yürüdü. Birkaç dakika sonra geri geldi, yüzü solgundu. Bir adam gördüm. Elinde meşale yoktu ama karanlıkta parlayan gözleri vardı. Bana baktı ve gülümsedi ama dudakları hareket etmedi. Kervandaki herkes ürperdi. Evliya bu olayı not etti. O adam ne insan ne hayvan. Belki de o yolda yolculuk edenlerin bekçisi ya da karanlığın kendisiydi. Ertesi sabah kervan lideri yaşlı bir şeyh herkesi toplayarak şöyle dedi. Bu yolda görünmez olan çoktur. Ama korkmayın, çünkü bizi koruyan bir ruh var. O gece kervanla gelir, tehlikeleri haber verir. Siz onu gördünüz. O bizim bekçimizdir. Evliya bu sözlere güvendi ama gözleri hala karanlıktaki o parlak gözleri arıyordu. Evliya Çelebi'nin Seyahatname'den gerçek notu.
İpek yolu üzerinde geceleri kervanlara musallat olan görünmez varlıklar vardır. Kimse onları çağırmaz ama gelirler. Kervancılar onların gözlerini görür, gülüşlerini duyar. Ben de şahit oldum. Kim bilir, belki geceyi koruyan bir tür melek veya cinlerdir.
Evliya Çelebi, Edirne'deyken Tunca Nehri kenarındaki bir dergaha misafir oldu. Orada yaşayan bir dervişin halk arasında suda yürüyen adam olarak tanındığını duydu. Yerel halk ona şöyle anlattı. Bu derviş nehirden geçmek istediğinde suyun üzerinde adımlarla yürür. Hiç ıslanmadan, hiçbir iz bırakmadan karşıya geçer. Evliya merakı iyice artınca dervişin izin verdiği bir akşamı bekledi. Akşam vakti nehrin kıyısına geldi. Derviş sakin ve huzurlu bir şekilde suyun kenarında durdu. Bir süre gözlerini kapattı, derin nefes aldı. Sonra yavaş yavaş nehre doğru yürümeye başladı. Ve evet, derviş suyun yüzeyinde adım attıkça su ıslatmıyor, ayakları suya değmiyordu sanki. Evliyanın gözleri buna inanamadı. Derviş karşı kıyıya varınca Evliya ona sordu. Bu nasıl mümkün oluyor? Suda nasıl yürüyorsun? Derviş cevap verdi. Bu bedenle değil, ruhla geçiştir. Allah'ın izniyle su engel değil. Kalbin temiz olursa mucizeler seninle olur. Evliya bunu kendi kaleminden şöyle aktarır. Dervişin bu haline herkes hayret eder. Ben de buna şahit oldum. Doğaüstü bir hal, manevi bir güçtür. Seyahatnameden alıntı. Edirne'de bir derviş gördüm ki Tunca Nehri'nde yürürdü. Su üzerinde yürür, ıslanmazdı. Allah'ın keremiydi. Bu hal bana doğrudan gözlemlenmiş mucizelerden biridir.
Evliya Çelebi'nin bu yolculuğunun sadece ilk duraklarını keşfettik.
Tarihin derinliklerinde saklı kalan sırlar ve karanlık hikayelerle dolu macerası devam ediyor. Eğer bu gizemli dünyaya adım atmaya devam etmek istiyorsan, Gece Yarısı Hikayecisi kanalına abone ol ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere, kendine iyi bak.